Kemerhisar Belediye Başkan Adayı Oya, seçim bürosu açtı. Kemerhisar Belediye Başkan Adayı ve mevcut belediye başkanı seçim bürosunu açtı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine hazırlanan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı ve mevcut Belediye Başkanı Ramazan Oya, seçim bürosunu açtı. Seçim bürosu açılışında konuşan Başkan Oya, Kemerhisarlı seçmenlere, yeniden seçilmesi durumunda ilk dönemde yaptığı hizmetlerin artarak devam edeceğinin sözünü verdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve partililer katıldı.
iki bin on dokuzda göreve geldiğimiz günden beri Kemerhisar'ın en önemli sorunlarını çözdük. Kemerhisar'ın en önemli sorunlarından birisi ne yazık ki uzun yıllardır ihmal edilen doğalgaz projesiydi. Bu doğalgaz projesini birinci etapını tamamlayarak Kemerhisar'ımızı doğalgaza kavuşturduk. Yine Konya Bölge Müdürlüğü'nden, Konya Medaş Bölge Müdürlüğü'nden yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda Kemerhisar'ımıza yetmiş yıllık sorununu çözecek enerji nakil hattıyla yatırım aldık ve bu enerji nakil hattıyla yapmış olduğumuz yatırımı Kemerhisar'da tamamlamış bulunmaktayız. Yine önümüzdeki dönemde yeni belediye meclis üyelerimizle birlikte Kemerhisar'ın en önemli sorunlarını çözeceğiz. İkinci etap ve üçüncü etap doğalgaz projelerini de tamamlayarak Kemerhisar'ımızın tamamını doğalgaza kavuşturacağız.
Ramazan Başkanım gerçekten bu beş yılda müthiş bir hizmet verdi. Hiç kimsenin olmayacak dediği işler yaptı. Gelmez buraya, Kemerhisar'a vermezler çünkü AK Partili bir belediye değil dediler ama doğalgazı getirdi, kendisini tebrik ederim. Özel gayretleriyle size ben bir söz vereyim, tüm yol sorunları çözülecek. Buna emin olun.
Doğalgazın gelmesi bir hayaldi. Ama o hayali Ramazan Başkanım gerçekleştirdi. Beraber ben de şahidim. Beraber görüşme gerçekleştirerek ve buraya doğalgazın gelmesini sağlamakta büyük bir gayret, azimle çalışarak size doğalgazın gelmesini sağlamıştır. Affedersiniz, gerçekten hani sizin de tabirinizle modern kravatlı dilenci haline geldik. Ama bunu yaparken da gururla yaptık ve AK Partili belediyelerinin batak haline getirdiği Beldeleri, ilçeleri ve büyük şehirleri alarak bugün borçsuz belediye haline getirdik. Sosyal demokrat belediyenin halkça bölüşen belediye haline getirdik. Ve sosyal belediyeciliği yaşatır hale getirdik.